Allahümme salli ala seyyidina senedena ve mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina senedena ve mevlana Muhammed. Tıbbel gulubi ve devaiha, afiyetil ebdani ve şifaiha, nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Abdullah Muhammed Muhyiddin İbn Arabi Üstadımızın Salâtü'l-Kutb Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, bütün mahlukatının en kamili, arz ve semavat ehlinin seyyidi, en büyük nur, tılsımlı hazine, yekta cevher, engin sır, manası ve muhtevası itibarıyla eşsiz, yaratılmışlar içinde bir misli ve benzeri olmayan Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam eyle. Mesajı bütün çağları kuşatan insanlığın iftihar tablosu o şanı yüce Nebi'nin zamanımızdaki ete kemiğe bürünmüş cemaat enginliğinde bir ferdi ferid, Cenab-ı Hakk'ın kaza ve hükümlerindeki hüccet ve umdesi, onun mahlukatına olan matmah-ı nazarı, insanlar arasında en doğru şekilde Hakk'ın ahkamını uygulayan, ruhaniyetiyle ve nuraniyetinin nuruyla bütün alemlere feyiz ifaza eden, kendisini meleklerin ruhlarına şahit tuttuğu, bütün varlık için bir emn-ü eman olmak üzere bu zamanda hususi payelerle serfiraz kıldığı, vücut dairesinin kutbu, sem ve şuhud mahalli, hakkın mazharı ve sıdkın madeni olduğu için kainattaki her zerrenin harekat ve sekenatından haberdar olan bu zamandaki halifesinden de razı ol. Ey geleceğinde zerre kadar şüphe olmayan mahşer gününde bütün insanları bir araya getirecek olan yüceler yücesi Allah'ım, beni de ona kavuştur ve onunla bütünleştir. Ta ki her iki cihanda ondan cüda düşmeyeyim. Hiçbir halde ondan ayrılmayayım. Her işte onun gibi olayım ve bunu yaparken de ona mümasil olma ve ötesine geçme mülahazasıyla değil de yine ona ittiba ve ondan istifade şuuru içinde bulunayım. Allah'ım, kendileriyle dua edildiği zaman kabule vesile olan birbirinden güzel isimlerin hakkı için senden dileniyorum. Beni birbirinden hoş ve güzel nimetlerinle sevindir. Bana senden olan beklentilerimde haybet yaşatma. Beni haybet ve hüsrana uğramış bir kulun olarak huzurundan uzaklaştırma. Ve senin hususi bir donanımla donatıp hükümlerini kendisiyle yeryüzünde tenfiz buyurduğun kullarının yanında da bana hüsran yaşatma. Şüphesiz ki sen keremiyle maruf bir vahidu kerim, ben ise her zaman senin inayet ve siyanetine muhtaç bir abdi fakirim. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem tertemiz dupduru ehline, kerem ve iyilik temsilcileri olan ashabına salat eyle ve onların hatırına dualarımı yüce katında kabul buyur. Amin, amin, amin. Esselamu aleyke ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden ve daima.